Merhaba arkadaşlar, ben Maraş Mustafa Kemal Ortaokulu Tasarım Atölyesi'nden Elvan. Bugün sizlerle beraber seramik tozundan silikon kalıba düşünen kız dökümü nasıl dökülür onu göstereceğim. İlk önce böyle bir tane silikon kalıbımız var. Bunu internette de bulabilirsiniz. Biz bunu kestik. Neden? Düşünen kız kalıbımız daha rahat çıksın diye. Sonra kestiğimiz için bu ayrı olacak ama biz ayrı olmasını istemiyoruz. Onun için böyle lastikle birleştirdik. Sonra bu ölçekli kabımıza 5 kaşık dolu dolu seramik tozu döküyoruz. Dolu dolu. Sonra da suyumuzu ekliyoruz. Sonra da karışımımızı boza kıvamına gelene kadar karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, karışımımız boza kıvamına geldi. Bunun içine birazcık kolonya sıkıyoruz. Kolonya sıkmamızın nedeni de karışımımızın içindeki kabarcıklar gitsin diye. Eğer kolonya sıkmazsak kalıbımız kötü çıkar. Kalıbımızın yani çıkması kötü olur. Bunu yukarıdan döküyoruz çünkü kalıbımızın içindeki şey de kötü çıkmasın diye. Bir elimizle de böyle yapıyoruz. Evet, biraz daha. Evet, şu anda şeyimizi döktük, karışımımızı silikon kabımızın içine. Bu kuruyunca bunu çıkartacağız ama bunu da bir videoda göreceksiniz. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.